Evet arkadaşlar, en son Türkiye'de iklim ve doğal bitki örtüsü konusunda basınçlar konusunda giriş yapmıştık ve size şöyle demiştim. Korkulu rüyanız olan yüksek basınç, alçak basıncı o kadar kolay bir şekilde size anlatacağım ki emin olacaksınız ki ya neden ben şimdiye kadar bu kadar zorlanmışım diyeceğim ve buna isterseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi ben bunları isimlendiriyorum. Mesela ne demişim yüksek basınca? Şöyle hemen kalemimizi değiştirelim. Yüksek basınca ne demişim? Soğuk hava kütlesi. Yüksek basınca ne diyoruz? Soğuk hava kütlesi. Alçak basınca ne demişiz arkadaşlar? Ona da sıcak hava kütlesi diyoruz. Şimdi bu sıcak ve soğuğu söylerken şuna dikkat edelim. Yani sıcak demek çok sıcak yandım ya da soğuk demek buz gibi soğuk demek değil. Dışarısı şu anda kaç derece olsun? 15 derece olsun. Dışarısı 15 derece. Ama içerisi 25 derece. O zaman içerisi dışarıya göre daha sıcak. 25 derece sıcak. 15 ona göre ne? Soğuk. Isınan hava ne olur? Bakın ısınan hava ne olur dediğimizde ne diyeceğiz? Isınan hava yükselir. Isınan bir hava kütlesi neden yükselir? Isınan hava genleşir. Genleşirse hafifler. Hafiflediği için ne olur? Yükselir. Siz üşüyünce ne yapırsınız? Böyle büzüşmez miyiz değil mi? Büzüşüyor. O zaman moleküller ne oluyor? Bir araya geliyor ve ağırlaşıyor. Ağırlaşınca ne olur? Alçalır. O zaman şöyle diyelim bakın arkadaşlar. Soğuk hava kütlelerinin olduğu yerde nasıl hava hareketi görülür dediğimizde ne diyeceğiz? Alçalıcı hava hareketi. Bakın burada nasıl bir hava hareketi var? Alçalıcı hava hareketi görüyoruz. Basıncımız yüksek basınç ama havanın hareketi alçalıcı. Alçak basınç alanlarında ise nasıl hava hareketi görüyoruz? Yükselici. Ben biraz gerçek hayattan örnekler vereyim. Mesela çocukların balonları vardır değil mi? Bu balon şu anda bu şekliyle ise çocuğa versek havada durup oynayabilir mi? Hayır. Ama bizden şişirmemizi rica etti. Ben de şişireyim. Balonun içi neyle doluyor bakın? Sıcak havayla doluyor. Yani şu anda balon ne oluyor? Genleşiyor. Balonu bu şekilde bağladık ve çocuklara verdik. Balon bakın eskisine göre daha hafif olduğu için havada kalabiliyor. Çocuklar bunu ne yapabiliyor? Oynayabiliyorlar değil mi şu anda balonu? Ama bu balonun oyun bitti. Balonun ağzını açtım ve bıraktım. Balon ne olacak? Uçtu gitti. Neden? Balonun içerisindeki hava kaçınca balon ne oldu? Büzüştü. Büzüştüğü için ağırlaştı ve ağırlaştığı için alçaldı. Buna başka bir örnek daha verebiliriz. Nereden? Peri bacalarından. Bilmiyorum peri bacasına. Ya hocam çok pahalı nerede bineceğiz demeyin.
Belli olmaz. Belki de ne olur? Ucuzlar artık peri bacaları değil mi? Peri bacalarındaki balonlar pardon. Oraya biz gitmeden önce o balonun içini sıcak havayla ne yapıyorlar? Isıtıyorlar. Balon sıcak havayla dolduğu için genleşmiş oluyor. İçine biz biniyoruz. Ağırlıkları atıyorlar ve balon yükselmeye başlıyor. Rüzgarın etkisiyle balon yatay yönde hareket ediyor. Daha sonra yolculuğunuz bitti ve ineceksiniz. Balonun içindeki ısıyı kapatıyorlar. Balon büzüşmeye başlıyor. Ağırlaşarak alçalıyor. Bakın aynı mantık değil mi? Isınınca ne oldu? Yükseldi. Soğuyunca ne oldu? Büzüştü ve ağırlaştı. Bir de dilek balonlarımız vardır. Kızlarımız çok sever dilek balonu. Erkekler de ne diyor? Para tuzağı diyor değil mi? Adam diyor mesela dileğiniz diyor gerçek olursa bu balon uçacak diyor. Senin dileğinle o balonun uçmasının ne alakası var? Adam içine yanıcı bir madde koymuş, içini ısıtmış, o sıcak havayla birlikte o balon yükseliyor. O havada içindeki o madde bitecek, balon büzüşecek, ağırlaştığı için alçalacak. Çevre kirliliği. Boşu boşuna gereksiz bir romantizm. Hatta o yanarken böyle savrulup da rüzgarla düşerse orman yangınına bile neden olabilirsiniz. Yapacaksanız çölde yapın derim sadece. Peki arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hava kütlelerini şöyle birazcık daha sorgulayalım. Hava kütlesi eğer sıcak bir bölgedeyse ısınınca ne olur dedik? Yükseliyor. Yükseldi ama yükseldiği yerde yukarıda hava soğudu. Hava bir anda kapandı ve bulutlandı. Yağış var. O zaman yağışın görülme olasılığını yüksek. Bak hava genellikle kapalı, bulutlu, yoğuşma oldukça ne? Fazla. Yağış görülme olasılığı yüksekse, hava kapalı bulutluysa kesinlikle hangi basınç var? Alçak basınç. Havanın hareketi nereye doğru? Yükseğe doğru. Yükselici hava hareketi var. Ama soğuk hava kütlelerinin olduğu yerlerde büzüşmeye bağlı alçalma olduğu için hava genellikle hep ne oluyor? Açık, güneşli ve arkadaşlar soğuk oluyor. Yazsa mesela kuru sıcak olur, evet. Kışsa da kuru soğuk olur ama yağmur yağmaz. Bir daha söylüyorum bakın. Yüksek basınç yağış getirmez. Yüksek basınçta hava açıktır, güneşlidir. Yazsa kuru sıcaktır, kışsa kuru soğuktur. Yağış olması için basıncın ne olması lazım? Alçak basınç. Havanın hareketinin nereye doğru olması lazım? Yükselici. Yükseldiği için yukarıda soğur, yoğunlaşır ve yağışa dönüştürür. Yüksek basıncın ve alçak basıncın şöyle bir hareketi var. Yüksek basıncın özelliği merkezinden çevreye doğru bir hava akımı gerçekleştiriyor.
Alçak basınç ise tam tersi, çevredeki hava kütlelerini kendine doğru topluyor. Şimdi yüksek basınç gönderirse, alçak basınçsa topluyorsa yüksekten alçağa doğru bir hava akımı gerçekleşmeyecek mi? İşte yüksek basınçtan alçak basınca doğru gerçekleşen bu yatay yönlü hava hareketine biz ne diyoruz? Rüzgar. Arkadaşlar bütün rüzgarlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru gerçekleşmek zorundadır. Rüzgarın başka bir yönü olma ihtimali yoktur. Şimdi kısaca şöyle anlattıklarımızı toparlarsak. Basınç nedir? Sıcaklık değişimine bağlı olarak gerçekleşen dikey yönlü hava hareketidir. Bakın ısınınca ne oldu? Yükseldi. Soğuyunca ne oldu? Alçaldı. Sıcaklık değişimine bağlı olarak gerçekleşen dikey yönlü hava hareketine biz ne diyoruz? Basınç. Basınç farkından ortaya çıkan yatay yönlü hava hareketine ne denir? Rüzgar. Bütün rüzgarlar nereden nereye esmek zorundadır? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru esmek zorundadır. Şöyle bir rüzgarın oluşumuna gerçek hayattan bakalım mı? Yaz günü aşırı derecede sıcak. Dışarıda böyle yumurtayı kırsan asfaltta yanacak. O kadar bir sıcak hava var. 40 derece. Evimizin içinde yine klima var. Açtık böyle biraz serinlettik. Evin içi hangi basınç oldu? Yüksek. Dışarısı sokak ne? Alçak. Yazın pencereleri açtığımızda perdeler nereye doğru uçuyor? Dışarıya doğru. Yazın perdelerin dışarıya doğru uçması rüzgarın oluşumunun en güzel örneği değil mi? Kışınsa tam tersi olmaz mı? Kışın ne yapıyorsun? Evin içini ısıtıyorsun. Soban vardır, kaloriferin vardır. İçi sıcacık oluyor değil mi böyle? Ama dışarısı daha soğuk oluyor. Bu sefer yüksek basınç dışarıda olduğu için pencereyi şöyle bir açtığımızda yüzde huf diye bir hava gelmez mi? Perde içeri uçar. O zaman perdelerin yazın dışarıya doğru uçması, kışın da evin içine doğru uçması rüzgarın oluşumunun gerçek hayattaki en güzel örneğidir. Siz hiç kış günü soğuk bir havada perdesi dışarı uçan ev gördünüz mü? Göremezsiniz. Ama görürseniz o ev kesinlikle nedir biliyor musunuz? Öğrenci evidir. Öğrenci evi, adamın evi hep, <laughs> üniversitede okuyan öğrenciler, ben de okuduğumda gerçekten çok soğuk oluyordu. Evi hep soğuktur. O yüzden de içeride hep yüksek basınç olduğu için onlar da yazında kışında nereye doğru uçar? Dışarıya doğru uçar diyebiliriz. Peki hemen rüzgarla ilgili bir uygulama yapalım. Burada basınç 1020 milibarmış. Hani demin izoterm eğrileri yapmıştık ya, böyle sıcaklık haritalarını kullanmıştık. Bunlar da izobar haritası. Burada çok şeye takılmayın yani. Hani ya hocam biz bu rakamları falan bilmek zorunda mıyız? Hayır. Şöyle düşünün. Rakamı küçük olan nedir? Alçak basınç 980 milibar. Rakamı büyük olan ise nedir? Yüksek basınçtır. Şimdi baktığımızda basıncın ülkemizde böyle dağıldığı bir günde bu rüzgar hangi yönden eser? Hangi yönden eser dediğimizde Yönler ne? Kuzey, güney, doğu, batı, kuzey, doğu, kuzey, batı, güney, batı. Böyle bir yön söylememiz lazım. Bu rüzgar hangi yönden eseri şöyle yapacağız. Yüksek basınç bu değil mi? Rakamı büyük olan. Bunun rakamı küçük olduğu için bu hangi basınç? Alçak basınç. Hangi yönden eser dediğimizde işte kuzeybatıdan eser. O zaman hangi yönden eser derken bana neyi soruyor biliyor musunuz? Yüksek basınç nerede diyor. Soru şöyle olsaydı, hangi yöne doğru eser deseydi o zaman güneydoğuya diyecektik. Yani hangi yöne doğru diyorsa alçak basıncı bulun haritada. Hangi yönden eser diyorsa yüksek basıncı bulun. Bu rüzgar hangi rüzgar? Karayel. Karayelin etkili olduğu bir günde kesinlikle ne yaşanır? Yağış diyemeyiz. Nereden bileceğiz? Deniz üzerinden mi geliyor? Ama şunu diyebiliriz. Sıcaklık değerleri düşer. Çünkü kuzeyli bir rüzgar olduğu için sıcaklığı ne yapar? Kesinlikle düşürür diyebiliriz. Şimdi şurası 980 milibar Akdeniz'in üzerinde. Karadeniz'in üzerinde de 880 milibar var. Aralarında bayağı bir basınç farkı var gördüğünüz gibi. Şimdi basıncın ülkemizde böyle dağıldığı bir günde bu rüzgar hangi yöne doğru eser? Bak yöne doğru dediğimde o zaman bunu söyleyeceğiz. Kuzeydoğuya doğru eser. Peki bu rüzgar hangi yönden eser? Güneybatıdan. Bu rüzgar nedir? Bu rüzgar lodostur. Ülkemizde lodosun etkili olduğu bir günde kesinlikle sıcaklık değerleri artar. Yağış da getirebilir. Hatta ters rüzgarlar da diyorlar. Soba zehirlenmelerine de neden olabilir diyoruz. Evet. Hakim rüzgar yönü rüzgarın doğduğu yerdir. Yani yüksek basıncın olduğu yerdir. Hangi yönden derse yüksek basıncın olduğu yeri bulacağız. Dikkat. Bu rüzgar hangi rüzgar? Yani bu çıkmış KPSS sorusu bu arada. Direkt böyle sadece bu okun yönünü göstererek, oku çizerek sordu. Hangisi Serkan sence? Ne biliyor mu? Karayel bu. Ama öğrenciler ne dedi biliyor musun? Samyeli dedi. Samyeli diyen dershaneye bir kez daha gelmek zorunda kaldı ne yazık ki. Şimdi arkadaşlar bu sırf Güneydoğu Anadolu'da diye buna Samyeli denmez. Burada o rüzgarın esiş yönü önemli. Yani Samyeli olması için okun yönünün şöyle olması lazımdı. O yüzden bu gitti. Silelim onu şöyle. Bu rüzgara biz ne dedik? Karayel değil mi? Bu rüzgar ne? Karayel. Bu rüzgar karayel. Bu rüzgar karayel. Bu karayel. Bu da karayel. Bazı arkadaşlarımız ne sanıyormuş biliyor musunuz? Karayel'in sadece haritanın sol üst köşesinde sadece Trakya'da estiğini sanıyormuş. Yapma gözünü seveyim. Bu ne ya, rozet gibi sadece burada mı esecek?
Hava durumunda demiyor mu? Ülkemiz yarından itibaren karayelin etkisi altına girecek diyor. Sadece Trakya için mi söyleniyor bu? Hayır. Mesela karayelin etkisi kışın her yerde farklı olmaz mı? Burada esti mi bu adam donar, montunu giyer falan. İzmir'de eserse ne olur? Üzerine bir yere kalır. Antalya'da eserse içine atlet giyer adam. Yani herkese etkisi vardır ama herkese etkisi aynı oranda değildir. Peki şöyle bir şey göstereyim. Ben diyelim ki nerede yaşayayım? Kırşehir'de yaşıyorum arkadaşlar. Kırşehir'de yaşayan bir insanım. Bana tam kuzeyden gelen rüzgar neydi? Yıldız. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kayıp sakaldan buluyorduk bunları. Kuzeybatıdan geliyorsa karayel, kuzey doğumdan geliyorsa Poyraz demiştik. Tam güneybatıdan geliyorsa lodos, güneyimden geliyorsa kıble, güneydoğudan gelirse samyeli demiştik. Bakın arkadaşlar, o zaman ben şöyle bir şey diyebilir miyim? Aslında benim nerede olduğumun hiçbir önemi yok. Yani Türkiye'de nerede olduğumun hiçbir önemi yok. Önemli olan bu rüzgarın bana hangi yönden geldiğidir. Mesela bazı arkadaşlarımız ne sanır biliyor musunuz? Lodos'un sadece burada estiğini sanıyor, Muğla'da. Bu lodos aslında Tuz Gölü'nün olduğu yerde de eser. Van Gölü'nün olduğu yerde de lodos eser. Hepsinde sıcaklığı arttırır. Ama herkes de Muğla'da bıraktığı yağışı bırakamaz. Çünkü Muğla bunun deniz üzerinden başladığı noktadır. Bir de şöyle bir şey var. Rüzgar frekans gülleri. Belki hatırlarsınız böyle, değil mi? Uzun çizgi. Mesela şöyle, bunu kitabımızda daha güzel şeklinde var ama önce burada göstereyim. Mesela rüzgar frekans gölünde uzun çizgi rüzgarın hangi yönde daha çok estiğini gösterir. Bir yıl 365 günse atıyorum işte 265 kez hangi yönlerden esmiş? Doğu batı yönde esmiş. O zaman baktığımda bu Türkiye'de neresi olur derse ne diyeceğiz? Kesinlikle Ege. Neden Ege? Bakın Kaz Dağları, Madra Dağları, Yunt Dağları, Boz Dağlar, Aydın Dağları, Menteşeler var. Şimdi Ege'de dağların uzanış doğrultusu bu şekilde olduğu için Ege'de rüzgar daha çok hangi yönlerden eser? Doğu batı. Peki hangi yönlere esemez? Kuzeye, güneye. Yani bunun kuzeyinde ve güneyinde dağ olduğu için burada rüzgar daha çok nasıl esmiş? Doğu batı esmiş. Peki rüzgar frekans gülü şöyle olsaydı, böyle olsaydı her yöne eşit esmiştir. Demek ki o zaman yer şekillerinin rüzgarın yönünü belirlemede etkisi ortadan kalkmıştır. Burası nasıl bir yerdir? Düz bir yerdir. Mesela Konya Ovası olabilir. Ya da Şanlıurfa tarafları olabilir. Adana Çukurova'da olabilir. Ergene Havzası da olabilir. Tamam mı? Burada baktığımızda arkadaşlar düz yerlerde rüzgarın esiş yönü her yere nedir? Eşittir. Peki rüzgar frekans gülü şöyleyse.
Kitaptaki görselleri niye göstermiyorum? O zaman cevaplar çıkar. Cevaplar çıkmasın diye. Yoksa bunların hepsi harita üzerinde gösterilmiş şekilde var. Arkadaşlar böyle bir şeydeyse bu rüzgar hangi yönde esmiş? Bakın burası kuzeydoğu. Burası da ne? Güneybatı. Üniversite sınavlarında klasik sorudur mesela bu. Çanakkale Boğazı. Çanakkale Boğazı'nın şekline bağlı olarak rüzgar güneybatıdan kuzeydoğuya doğru eser. O zaman bu mantıkla Çanakkale Boğazı'nda hangi iki rüzgar daha etkilidir derse ne diyeceğiz? Lodos'la Poyraz. Şimdi öğrenci bana ne diyor biliyor musun? Sınavda soruyorum mesela Türkiye geneli denemelerde. İşte diyorum Çanakkale Boğazı'nın şekli dikkate alındığında Boğaz'da hangi iki rüzgar etkilidir diyorum. Öğrenci ne arıyor? Karayel arıyor. Neden? Sırf yakın diye karayel arıyor. Ama cevap ne çıkıyor mesela Poyraz. Ne diyor biliyor musun? Ya diyor hocam diyor Poyraz'ın diyor ne alakası var? Poyraz orada değil miydi? Çanakkale Boğazı'nda nasıl etkili olur diyor. Ne demiştik? Önemli olan senin nerede olduğun değil, rüzgarın sana hangi yönden geldiğidir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki rüzgar frekans gülü kuzey çizgi uzun, güneye pek inemiyor. Doğu batıda gitmiş. Neresi olur? Karadeniz olmaz mı? Bak Karadeniz'de nereden geliyor? Böyle kuzeyden geliyor. Doğu batı da gidiyor ama güneye ne yapamıyor? İnemiyor. Şuraya çizemedim ama artık orası öyle kaldı. Bu şekilde. Akdeniz'de de bunun tam tersi olmaz mı? Akdeniz'de de güneyden gelir, kuzeye gidemez. Çünkü burada da Toroslar var. Burada şöyle bir şey söyleyeyim. Karadeniz'de dağların uzanış yönü nedir? Bak kıyıya paralel falan deme. Uzanış yön kavramını. Ben denize göre konumunu sormuyorum. Uzanış yönü nedir? Doğu batı yönlüdür değil mi? Böyle dağlar genellikle doğu batı yönlüdür. Peki burada rüzgarın yönü ne? Hakim rüzgar yönü kuzey. Hakim rüzgar yönü kuzeyken dağlar da doğu batı uzandığı için bu rüzgarlar bu dağlara dik olduğu için ne getiriyor? Yağış. Karadeniz'in Türkiye'nin en çok yağış alan bölgelerinden birisi olmasının nedeni hakim rüzgar yönünün dağlara ne olması? Dik olması. Bakın Akdeniz'de dağların uzanış yönü genel olarak ne? Doğu batı. Hakim rüzgar yönü ne? Güney. O da yine dağlara ne oluyor? Dik. Bu yüzden de bu da ne getiriyor? Yağış. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Karadeniz ve Akdeniz'de hakim rüzgar yönü dağlara dik olduğu için bunlar Türkiye'nin en çok yağış alan ikinci bölgesidir. Ege'ye bakalım. Ege'de hakim rüzgar yönü ne? Doğu batı. Dağların uzanış yönü ne? Doğu batı. Bu sefer rüzgarlar dağlara dik olmadığı için çarpıp yükselip soğuyamıyor ve yağışa dönüşemiyor. Bu yüzden Ege onlar kadar yağış alamıyor. Evet, denizel etki içeriye sokuluyor. Kıyılarla iç kesimler arasındaki farklılık azalıyor ama yağış da azalıyor bu sefer. Buradan çok güzel bir noktaya gideceğiz. Bakın beni çok daha iyi anlayacağınızı hissediyorum. Şu yıldız dağları. Bu anlattığıma göre hangi rüzgarın yıldız dağlarına daha çok yağış getirmesi beklenir desem cevabınız ne olmalı?
Ne diyeceğiz? Bu renkte gözükmez ki burada, değil mi? Evet, buradan gelecek. Kim bu arkadaşlar? Poyraz. Ama öğrenci ne arıyor biliyor musun? Karayel arıyor. Karayel'i ararsın ama karayel buradan. Allah Allah. Teknolojiyle aramızda bir sıkıntı olmaya başladı. Baktığımızda bakın karayel ne yapıyor? Ona paralel gidiyor. O yüzden de yağış bırakmıyor. Şurada Bey Dağları var. Bey Dağları'na hangi rüzgarın yağış getirmesi beklenir dediğimizde ne diyeceğiz? Samyeli. Şimdi bu şekilde öğrenmeyen sadece klasik motamot ezberlemiş adam. Karayel, Yıldız, Poyraz, Kayıp. Bu soruyu yapabilir mi? Ne der biliyor musun? Ya ne Samyelisi ya, Samyeli çölde niye yağış getirsin Bey Dağları'na der. İşte analitik düşünemedi. Sorun oldu, bedavaya gitti. Muğla Menteşe böyle uzanıyor değil mi? Lodos da tam buradan geliyor. Yine dik olduğu için ne getirdi? Yağış. Bakın rüzgar anlatırken konuyu neye bağladık? Yağışa bağladık. Coğrafya işte böyle tam bütünsel bir şeydir. O yüzden de öğrenirken bu şekilde öğrenmemiz gerekiyor hepimizin. Evet, bu anlattıklarım burada görsel olarak. Şuradan da güzel bir görsel hazırladık. Bunlara da bakabilirsiniz. Şimdi geldik Türkiye'yi etkileyen basınç merkezlerine arkadaşlar. Bizi hangi basınç merkezleri etkiliyor? Onlara bir bakalım. Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Basınç merkezlerini biz yüksek basınç, alçak basınç anlattık ama bir de ne var aslında? Termik ve dinamik diye bir şey var. Termik deyince ne aklımıza gelecek? Bak, termik. Termostat var, ısı ayarlıyor. Sonra termometre var, ısıyı ölçüyor. Termik santraller var, ısıyla elektrik üretiyor. Demek ki termik kelimesini gördüğümüzde aklımıza ne gelecek? Isıyla alakalı bir şey gelecek. Ekvator yıl boyunca nedir? Soğuk bir yerdir. O zaman ekvatorun kökeni ne olmak zorunda? Termik olmak zorunda. Onu aldım, termik. Peki kutuplar da termik midir? Kutuplar da termik. Kutuplar da yıl boyunca nasıl yerlerdir? Soğuk yerlerdir. Onların da kökeni ne olmak zorunda? Termik. Yani sıcak derken, yani sıcak anlamında değil. Bir yer yıl boyunca soğuksa ya da bir yer yıl boyunca sıcaksa kökeni nedir? Termiktir. Yani bir yerin öncelikle ısısı aklınıza geliyorsa oranın kökeni termiktir. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bir yer termik olup da alçak basınçsa sıcak, termik olursa, yüksek olursa yıl boyunca soğuk. Bak yüksek basınca ne demiştik? Soğuk. Alçak basınca ne dedik? Sıcak. Bunun dışında geri kalanlar ne? Dinamik arkadaşlar bakın.
Dinamiklerde yıl boyunca belli bir sıcaklık değeri olmaz. Değişkendir. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketine bağlı olarak değişir. Isısı sabit olanlar, yıl boyunca sıcak olan ekvator, yıl boyunca soğuk olan kutuplardır ve bunlar termik kökenlidir. Bir de burada şöyle bakın arkadaşlar. Yüksek basınç, alçak basınç, yüksek basınç, alçak basınç, yüksek basınç, alçak basınç diye gidiyor. Sıralama da böyle gitmesi gerekir. Çünkü bunlar dünya üzerindeki neleri doğuracaklar? Sürekli rüzgarları. Dünya üzerindeki basınç merkezleri dünya üzerindeki 3 tane sürekli rüzgarı doğurur. Kutup rüzgarları vardı, alizeler vardı, bir de batı rüzgarları vardı. Şimdi kutup rüzgarları dediğimizde kutup rüzgarları hangi enlemden hangi enleme doğru eser derse ne diyeceğiz? 90'dan 60'a doğru. Neden? Bütün rüzgarlar nereden başlıyordu? Yüksek basınçtan başlar, alçak basınca doğru ne yapar? Gider. Peki bizim de bulunduğumuz orta kuşakta, şu kuşakta hangi rüzgarlar var? Onlar da batı rüzgarları. Batı rüzgarları nereden başlamak zorunda? 30'dan. Nereye doğru gidecek? 60'a. Bakın görüyor musunuz? Yüksekten başladı alçağa. Son olarak da alizeler var. Alizeler de 30 derece enlemlerinden başlayarak ekvatora doğru geliyorlar. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bütün rüzgarlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Dünya üzerindeki basınç merkezleri dünya üzerindeki sürekli rüzgarları doğurur. Peki onlar ne yapıyor? Bir de ona bakalım. Şimdi ekvatoral bölge dünyanın en çok yağış alan noktası mı? Değil mi? Bakın burası dünyanın en çok yağış alan noktası. Dünyanın en çok yağış alan ikinci noktası ise 60 derece enlemleridir. Sizce dünyanın en çok yağış alan noktalarının ortak özelliği ne olmalarıdır? Neden bunlar dünyanın en çok yağış alan noktası olmuşlar? Alçak basınç alanı olması. O zaman alçak basınç alanları nasıl yerlerdir? Yağışlı yerlerdir. Yüksek basınç alanları ise nasıl yerlerdir? Kurak yerlerdir. Çöllerin 30 derece enlem, bak burada çöl var değil mi? Ya da genel olarak kurak. Ya çöldür ya da kuraktır. Bak şurada da çöl var. Aynı şekilde şurada da çöl var. O zaman şöyle diyoruz. Yüksek basınç alanları sürekli yüksek basınç altında kaldığı için yağış gerçekleşmesi zorlaşır. Oralar kurak yerlerdir. Hatta kuraklığın arttığı noktalarda oralar neye dönüşür? Çöle. Dünyanın en çok yağış alan noktaları ise alçak basınç merkezleridir diyoruz. Şimdi bunları anlattıktan sonra Bir de bir bilgi daha vermek istiyorum burada. Kutuplar da çöldür diyemez miyiz? Biz çöl deyince sanki hep sıcak çölleri düşünüyoruz değil mi? 30 derece enlemlerindeki çölleri düşünüyoruz. Aslında kutuplar da birer nedir? Çöldür. Sonuçta onlar da yüksek basınçtır. Onlar da soğuk çöldür. Bazı arkadaşlarımız kutupları ne sanıyormuş biliyor musunuz? Dünyanın en çok kar yağışı alan yeri sanıyormuş. Ama öyle bir şey yok. Bu kutuplara o karlar binlerce yıl önce yağmış ama çok soğuk olduğu için o karlar oradan olmuyor, erimiyor, buzlaşmış, buza dönüşmüş. Biz de onları görünce ne sanıyoruz? Oraya boyuna kar yağıyor sanıyoruz. Arkadaşlar bakın, bir sıcak çöle ne kadar az yağmur yağıyorsa bir kutba o kadar az kar yağıyordur aslında. İzlediğimiz çizgi filmleri, izlediğimiz belgeselleri gözünüzün önüne bir getirsenize böyle. Kutupları gösterirken lapa lapa kar yağarken mi gösteriyor? Sadece yerde buz parçacıklarını, açık hava mı görüyoruz değil mi? Yani Erzurum'a bir yılda yağan kar belki kutup bölgesine 50 yılda yağmıyordur. Bunu neden anlattım biliyor musunuz? Türkiye etkilerinden bahsedeceğim şimdi. 4 tane basınç merkezi var. Bunlardan birincisi ne arkadaşlar? Sibirya. Türkiye'yi etkileyen basınç merkezlerinden birincisi Sibirya diyoruz. Bu Sibirya bizi ne zaman etkiliyor? Sadece kış aylarında etkiliyor. Bak, Sibirya bizi sadece ne zaman etkiliyormuş? Kış aylarında. Türkiye kışın Sibirya'nın etkisi altına girerse ne olur? Kuru soğuk. Ya da şu alta ineyim. Altta da göstermiştim. Oradan bakalım. Böyle daha iyi olacak. Türkiye kış aylarında Sibirya'nın etkisi altına girdiğinde ne yaşıyormuşuz arkadaşlar? Öncelikle kuru soğuk, ayaz, don. Hep böyle terimler aklınıza gelsin. Ayaz, don, kuru soğuk. Hatta şöyle diyebilir miyim? En soğuk günler. Türkiye en soğuk günlerini yaşar. Şimdi genellikle hemen aklımıza kar yağışı geliyor değil mi? Yani Sibirya deyince aklımıza kar yağışı geliyor. Kar yağışını illa getirmek zorunda değildir. Deniz üzerinden gelirse bize kar yağışı tabii ki getirebilir. Ama önceliği şudur bak. Kuru soğuk, ayaz, don. Biz Sibirya'nın etkisi altına girmeseydik kış yaşamayacak mıydık? Niye yaşamayalım değil mi? Biz güneş ışınlarını kışın eğik açıyla aldığımız için biz zaten yine kışı yaşayacaktık. Ama Sibirya'nın etkisi altına girince kışı nasıl yaşıyoruz? Daha sert, daha soğuk bir kış yaşıyoruz. Peki yine kış aylarındayız. Bu arada Sibirya bizi sadece kışın etkiliyor. Ama İzlanda dediğimiz basınç merkezi bizi hem kışın etkiliyor hem de yazın etkiliyor. Yani yıl boyunca etkili bir basınç merkezidir. Kış aylarında biz İzlanda'nın etkisi altına girersek sıcaklık değerleri ne olur?
Sıcaklık değerlerinde artış yaşanır. İzlanda bizim kuzeyimizde öğretmenim, nasıl oluyor? Ya ona bakmıyoruz biz. Biz Sibirya'dan çıktık kışın. Sibirya'dan çıkarsan İzlanda'ya girdiğinde sıcaklık değerleri ne yapar? O zaman artar. Yani şöyle düşünün bak. Bu konu çok kafanızı karıştırabilir. Bunu daha basitleştirelim mi? Kendi yaşadığımızı düşünelim. Kışı düşünelim böyle. Kış günü hava açık, güneşli, kuru soğuk var, ayaz var. İzmir'de bile sıcaklıklar eksiye düşüyor böyle. -2, -1'leri görüyoruz böyle. Üşüyoruz, donuyoruz. O zaman kesin Sibirya etkilidir. Ama sonra o soğuklar bitiyor. Böyle yağmur yağmaya başlıyor. Sıcaklıklar 7-8'e çıkıyor. 7-8'e çıkmak demek çok sıcak olması demek mi? Hayır, ama sonuçta sıcaklık değerleri ne oldu? Arttı. Kışın ikisi de yaşanıyor mu? Yani Sibirya'da yaşıyoruz, İzlanda'da yaşıyoruz. Bazı günler Sibirya etkili oluyor ülkemizde, bazı günler İzlanda etkili oluyor. Burada anahtar kelime şu. Kış yağışlı, ılık günler geçiriyorsa o günler için İzlanda'nın etkisi altındayız. Kuru soğuk, ayaz, don oluyorsa Sibirya'nın etkisi altındayız. Bir de herkesi aynı oranda etkilemez ki, değil mi? Mesela Sibirya'nın Erzurum Kars'a yaptığı etkiyle Antalya'ya yaptığı etki aynı değildir. Tabii ki Antalya'da seralarda da don riski artar. İzmir'de de don riski artar ama sonuçta herkesi etkiler. Arkadaşlar bu konu da biraz uzun. İsterseniz bunun devamını diğer videoda devam edelim. Görüşmek üzere.